Bırakmıyorum ki gönülden düşünce olasın. İstemiyorum ki gözlerde değersiz kalasın. Seni canımda saklıyorum. Gözümde, gönlümde değil. Ta ki son nefesime kadar bana yar olasın. Elimde olsa cenneti ateşe verir, cehennemi de bir kova suyla söndürürüm ki geriye aşk baki kalsın. Ey seher yeli! Bir semtten haberin var mı? Bir ay yüzlünün yanağından ne haber getirdin? Çalıp çığırdığın, hayhuy ettiğin günler var mı? Ey rüzgar! Daha yavaş es. Çünkü güzel kokuyorsun. Bu gönül işidir, kafa işi değil. Sana dilsiz dudaksız sözler söyleyeceğim. Bütün kulaklardan gizli, sırlardan bahsedeceğim. Bu sözleri sana herkesin içinde söyleyeceğim. Ama senden başka kimse duymayacak. Kimse anlamayacak. Şimdi sorarım sana. Hangi aşk daha büyüktür? Anlatılarak dile düşen mi? Anlatılamayıp yürek deşen mi? Bana güneşin adı verildi. Şems. İşte böyle başladı benim hikayem. Aşktan mutluluk, güvenlik beklerler. Halbuki aşk son zerresine kadar kendini vermektir. Ruhundaki son zerreye kadar sevdiğin olmak istemektir. Onun için eriyecek kadar sevmek, kendinden kopmak demektir. İşte ben aşk derken böyle bir aşktan bahsediyorum. Var mı? Var mı onun aşkıyla ölmeye cesareti olan? Kalp mi insana sev diyen, yoksa yalnızlık mı körükleyen?
Sahi nedir sevmek? Bir muma ateş olmak mı? Yoksa yanan ateşe dokunmak mı? Ya tam açacaksın yüreğini ya da hiç yeltenmeyeceksin. Grisi yoktur aşkın. Ya siyahı ya beyazı seçeceksin. Hüzün ki en çok yakışandır aşıklara. Yandık, yakıldık ama hüzünden yana asla yakınmadık. Ne de olsa biz mahzun bir peygamberin ümmeti değil miyiz? Hüzün taze tutar aşk yarasını. Yaramdan da hoşum, yarimden de. Heyhat! Mum gibi erimiyorsa insan, yanıyorum dememeli. Yanmaktan korkuyorsa kişi, aşk kapısından girmemeli. Ya kor yürekli olmalı insan, ya da kor barındıracak yürekli. Ey sevgili! Bir geceliğine değiş tokuş etseydik yüreğimizi, taşıyabilir miydin acaba bendeki seni? Güvendiğiniz dağlara karlar yağdığında, en güzel çare, dağ ile karı baş başa bırakmaktır. Gün gelip kar eridiğinde, dağ yolunuzu gözleyince, en güzel cevap, başka bir dağdan selam yollamaktır. Kır kalemin ucunu. Bundan sonraki yolculuğumuz aşk yoludur. Aşkı kalemler yazmaz ki, kitaplarda bulasın. Yalnız kalırsan, yalnız olmadığını bil. Dertli isen, dermanın olduğunu bil. Hiçbir şey için sahibiyim deme. Emanetçi olduğunu bil. Ey Celaleddin! Talip sen yüreğime, yalnızlığını adayacaksın bana. Gel bakalım, ateşle nasıl oynanır göstereyim. Gör bakalım, ateş mi seni yakar, sen mi ateşi? El alem şarap içer sarhoş olur. Biz aşk ehliyiz, içmeden sarhoş olmuşuz.
Allah Celle Celaluhu senin kapından aşk sarayına birini alacaksa, o insana sen nasıl ben seni sevmiyorum dersin. İnsanlar maşuk aramıyor. Bencil duygularına köle arıyor. Köle buluyor ama aşkı bulamıyor. Ey aşk! Sen öyle bir kişisin ki, dünya tokları senin vuslatının acılarıdır. Şeytanda insani özelliklerin birisi hariç hepsi vardır. Şeytanda eksik olan tek nimet, aşk. Şeytanın insanı çekememesi, aşksızlığındandır. Şems Tebrizi. Rahmet olsun.